Yüzümüze gülüp arkamızdan iş çeviriyorlar mı bunu da bilmiyorum.
Ne yapabiliriz?
Çevirdiklerini de düşünmüyorum ama ben kardeşim
Yok, çevirmezler de bir test yapalım istiyorsun.
istiyorum.
Ne yapabiliriz?
Ben gerçekten de test değil de hani dostluğu sınama değil de bir bakalım tepkileri ne olacak? Tepkileri ne olacak diye çok merak ediyorum kardeşim.
Ben daha sana karışmam Adnan. Gidiyorsun Ayça ile orada konuşuyorsun baba. Ben gerek yok yani.
Neyine karışmam? Oğlum saçma sapan şey söyleme şimdi.
Sen kardeşim.
Konuştuklarımızı unutma. Başka mevzulara girme.
Ya ben her şeyini konuşmak zorundayım Adnan. Bak gidiyorsun Nur'un muhabbetini açıyorsun yine sustum. Gidiyorsun yine Ayça'nın muhabbetini açıyorsun. Gidiyorsun Ayça'nın arkasından bu evde konuşuyorsun. Gidiyorsun gelinler evine yüzüne gülüyorsun. Bak işine abi yeter yani sen de mi uğraşacaksın?
Neyine yüzüne güleceğim kardeşim?
Bak Nur'un muhabbetini açma dedim ne konuştuk bak.
Bak daha dün neler yaşandığını bilmiyorsun bak.
Ama ne konuştuk buraya gidiyorsun hangi konuları yansıtıyorsun Adnan bak yapma abi.
Daha dün neler yaşandığını anlattım sana abi.
Bu yapma işte bak. Bunu yaptığın zaman ya...
Aynı şeyleri söylüyorum işte. Bu adam özür dileyince, bu adam af dileyince iyi.
Bak beni sinirlendiriyorsun
Kız
Tamam
kardeşim.
geliyor benden de özür
yükselmeyin
O zaman
diliyor.
beyler.
kızın yüzüne
Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
gülmeyeceksin orada evde.
Ben bak sana da söyledim.
Bak ben ne konuştuk?
Karışma.
Şimdi burada ne yapıyorsun?
Yüzüne
Gel.
Haksız mıyım diyorsun, haksız mıyım diyorsun.
güldü diyorsun. Bak yüzüne gülme meselesi değil.
Bunu yapma. Bunu yapma yani.
Bak yüzüne gülme meselesi değil. Sana açık açık ne söyledim orada?
Adnan.
Yapma. Gülüyoruz, ediyoruz.
Gel bir sakin. Bir dakika oğlum. Hayır bak gidiyoruz bak bir dakika.
Şaka, gırgır, makara tamam.
Plan yapıyoruz abi tamam mı? Plan
Ne planı yaptınız?
Yine geldik bak
yapıyorsak insan gibi plan
Abi niye
burada
yap.
plan yapıyorsunuz?
Kafan çalışıyor bana kurnazlık yapma.
makara yapalım dedik.
Ha niye plan
Bak
Bana burada makara yapalım
yapıyorsunuz?
beni gömdürüyorsun kendini yukarı çıkartıyorsun.
dedik. Olay...
Bunu yapma.
Neyini seni gömeceğim abi?
Bak bunu yapma.
Nur mevzusunu açınca sen kendini gömülecek olarak mı zannediyorsun?
Kaç oldu aynı şeyi yapıyorsun abi. Tamam gittik plan yaptık baba. Plan yaptık tamam mı? Gittik kırmızı odada strateji yaptık. Dedi ki herkesin arkasından saydıracağız. Sen de dedi bana destek olacaksın. Konular farklı. Konuları niye saptırıyorsun? Konuları niye Nur'un muhabbetini açıyorsun?
Abi gömüyorum işte adamı konuştuğumuz gibi.
Niye açıyorsun? Abi ya konu farklı şeylerden konuşuyorsun kırmızı odada.
Konu bugün yaşanmış olay bu.
Bak beni kızdırma. Ben seni gömüyor muyum Ceyda muhabbetinde? Yapıyor muyum sana bunu?
Göm abi, gömüyorsan göm. Ben seni gömdüm mü?
Bu saatten sonra gömeceğim ama seni. Abi bak yapma bak beni gömüyorsun Adnan.
Gömdüm mü abi ben seni Nur meselesinde gömdüm mü seni?
Beni gömüyorsun.
Tamam beyler gerek yok.
Nur meselesinde gömdüm mü seni?
Yanlış yapıyorsun bak. Yanlış.
Semih böyleydi şöyle adını ağzına aldın mı?
Bu burada da gömmedin.
Bak bir şey diyeceğim size.
Konular farklı oluyor. Gidiyorsun ne yapıyorsun abi? Ne konuştuk kırmızı odada?
Ben size bir şey söyleyeceğim birader.
Tamam üstüne gidiyorum işte.
Bu konuları mı konuştuk? Bu konuları mı konuştuk?
Da ne bileyim bu konular ben hiç aklıma bile getirmedim senin Nur'la ilgili mesele.
Ben sana her zaman katılmak zorunda değilim. Yanlış anlama kardeşim. Tamam ne konuştuk? O konuları konuş tamam konuşacağım abi. Gidiyorsun Emre'ye saldırmıyorsun orada Batu'ya abuk subuk şeylerle konuşuyorsun. Anladın mı?
Ya aklıma Batu geldi, Batu'ya saldırıyordum. Şimdi böyle tepki vermenin mantığı var mı?
Gidiyorsun Emre Erdem'e saldırmıyorsun. Batu'ya abuk subuk şeylerle geliyorsun yani.